3 lira alalım, 10 numara. Veya 2,5 lira alalım. Verelim.
Biz 2,5 gidiyor.
Gel buraya, buraya.
Sen çeker misin? Videoda.
Tamam, yeter. Ürünümüz buradan elevatöre iniyor. Bu elek elevatörümüz. Elek besleme elevatörümüze girdi. Bu elevatörden çıktı. Buradan kılçık kırana geçiyor. Kılçık kıranda ürünün kılçıkları, pislikleri ayrılıyor. Ayrılan tohumumuz eleğe iniyor. Elekten elenen ürünümüz tekrar buradan işe yaramayan ürünlerimiz, atık ürünümüz burada ayrılıyor. Asıl tohumluk olan ürünümüz buradan triyör besleme elevatörümüze çıkıyor. Triyör besleme elevatörümüze geliyor. Triyör besleme elevatörümüzden Triyöre geçiyor. Triyörde ürünümüz eleniyor. Hassas bir şekilde. Yılmaz Ustam da burada bize tarif ediyor şu an. Buradan triyörden geçen ürünümüz ilaçlamaya geliyor. İlaçlama ünitemizde ilaçlanıp yükleme elevatörümüze geliyor. Yükleme elevatörümüzden bu yükleme silomuza geliyor. Yükleme silomuzda çuvallarımız burada hazırlanıp inşallah ekilmek üzere çuvallarımıza dolduruluyor. Yaşar çuvalları yetiştiremiyor. Evet, çıkan ürünümüzün çuvallarını yetiştiremiyor. İki kişi çalışıyorlar şu an.
Ya çıkıyor diyor mesela.